Be kızım, yeter artık ama. Heba ettin kendini. Gözyaşı ince olur, dökülür yanağından. Dökene sancı olur, yüreğini sökermiş derler. Canına yazık.
Ne yapacağım ben hala? Kızımı o cehennemde bırakamam artık. Göz göre göre yanıp kavrulmasına izin vermem.
Verme de zaten. Al gel ceylan gözlümü. Değil Demiroğulları, cümleyi cihan dayansa kapıma. Canımı veririm vermem Hazal'ımı.
Biz vermeyiz de. Bu kadın her şeyi anlatır Hazal'a. O vakit Hazal durur mu yanımızda? Ha? Hesabını sorup arkasını dönüp gitmez mi?
O vakit sen söyleyeceksin. Anlatacaksın ona herkesten önce. Tüm yaşadıklarını. Sevdanı, hüsranını, Aziz'in seni yarı yolda nasıl bıraktığını. Her şeyi.
Bunca yıl bu sırrı içimde saklamak o kadar zor geldi ki. Şimdi içimi dökmek daha da zor geliyor hala. Korkuyorum, çok korkuyorum Hazal'ı kaybetmekten çok korkuyorum hala.
Ne diyeyim be kızım, ne diyeyim?
Hazal benim yaşama sebebim hala. Bunca yıl gönlümün sancısını da, sevdamın acısını da onun anne deyişiyle unuttum ben. Onun kokusuyla unuttum kendimi. O var diye kaderime de kederime de razı oldum. Şimdi gerçekleri öğrenir de bana yüz dönerse diye çok korkuyorum hala ya. <laughs> Çok çaresizim.
Yapma kızım. Ne olur koy verme kendini. Sen böyle edersen kızına kim sahip çıkacak? Kim kollayacak? Kim alacak zulmedenin elinden? Baba diye başına koyduğun korkuluk kılıklı herif mi? Ah be Aziz, ah be Aziz. Yavukluğunu da yavrum da koyduğun şu hallere bak. Boyun posun devrilsin inşallah. Sahipsiz bıraktın yavrucakları. Of.
<laughs> Allah'ım sen bana güç ver. Kızımın benden başka kimsesi yok. Benim de ondan başka. Güç ver Allah'ım. Kızıma kol kanat olayım. Ardında dağ olayım. Yardım et bana ne olur.
Hayırlı akşamlar. Hayırdır Melek? Bu soğukta dışarıda.
Sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl böyle hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorsun?
Ne olmuş ki?
Ha bir de ne olmuş diye soruyor. O Vural denen adamın kızına yaptıklarını öğrendikten sonra hala gamsız gamsız dolaşıyorsun etrafta. Ay ben senin adamlığına.
Melek, ne biçim konuşuyorsun? Laflarını tarta konuş.
O adamın kızına yaptığı ağrına gitmedi de benim lafım mı ağrına gitti? Yazıklar olsun sana. O sana güvendiğim, kızıma babalık ettiğim güne de lanet olsun. Lanet!
Ne yapayım bu saatten sonra Melek, ha? Adam basmış, nikahı almış. Bana da ancak halt etmek düşer.
Senin yapıp yapabileceğin halt etmek zaten. Öz babası değilsin ki. Kamında bu kadar oluyor tabii değil mi? Başında bir babası olsaydı, bilseydi, sahipsiz bırakır mıydı sanki onu? O Demiroğulları'nın evini var ya, yerle yeksan ederdi.
Ne demek istiyorsun sen? O Aziz denen herif ortaya çıktığından beri bir değişti senin tavrın. Yoksa...
Bana bak Halil. yirmi beş yıldır adını ağzıma almadığım adamdan medet ummam ben, anladın mı? Beni yıkan o değil, ne biliyor musun? yirmi dört yıldır aynı yastığa baş koyduğum adamı daha yeni tanıyor olmak. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Rahatsız etmiyorum ya.
Yok gel.
İyi misin diye bir bakayım dedim. Konuştun mu annenle? İyi miymiş o da?
Ne olmuş ki anneme?
Çok kötü gitti buradan. Merak ettim ben de. Bir sıkıntı yok değil mi?
Annem buraya mı geldi?
Eyvah. Ben pot kırdım galiba. Hay Allah, sen gerçekten bilmiyor muydun? Bir sürü olay olmuş. Vural'la tartışmışlar. Gerçi ben gözümle görmedim ama... yani yalan söylemiş olmayayım.
Anne ne oldu? Ne konuştunuz ben çıktıktan sonra Melek Hanım'la?
İki anne karşılıklı konuşup anlaştık. Merak edilecek bir şey yok. İçin rahat olsun.
Anne sen emin misin? Kadının yüzünü görmedin mi? Bana öldürecekmiş gibi bakıyordu.
Eminim. Takılma sen. Merak etme, konuyu uzatmayacak. Susacak.
Niye dinlemedin anne beni? Yapma dedim, bulaşma dedim sana.
Duramadım Hazal. Yapamadım kızım. Sen benim canımsın. Göz bebeğimsin. Bunun hesabını sormadan uyku girmez gözüme.
Anneciğim bak. Beni seviyorsan, beni birazcık düşünüyorsan sana anlattıklarımı unut. Yoksa.
Sen o cehennemdeyken benim gönlümün yangını durmaz kızım.
Anne bana bu evden ötesi yok artık. Bu kadardan ötesi yok. Benim cennetim Kenan'ın yanıydı. Ama o cennetin kapıları bana çoktan kapandı. Sonsuza tek. Artık ne gittiğim yerin önemi var, ne de nerede yaşadığımın. Beni seviyorsan üsteleme. Kendini de beni de zora sokma ne olur. Yalvarırım anne yapma.